Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi integral sorusu çözeceğiz. Güzel bir integral sorusu arkadaşlar. Bakalım sıfırdan dörde kök içinde eksi x kare artı sekiz x dx yukarıda verilen integralin sonucu kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar burada ne yapacağız? Değişken değiştirme olmuyor değil mi? Burada değişken değiştirme yok arkadaşlar. Değişken değiştirmeyle yapamayız. Arkadaşlar böyle sorular gördüğünüz zaman bir her zaman bir tam kareyi tamamlama işlemi aklınıza gelmesi lazım. Bakın şöyle yapalım istiyorsanız. İstiyorsunuz. Bakın sıfırdan dörde dedim bakın. Açtım. Nasıl yapacağım? Bakın eksi ben sevmiyorum. Eksi parantezini alsam şöyle. Bakın x kare eksi sekiz x yapsam bakın bu ne? X eksi ikinin karesine tamamlamam lazım değil mi? X eksi dördün pardon. Ne yapmam lazım? dördün karesinden bunu on altıyı eklemem lazım. Ama bakın arkadaşlar on altı eklediğim için buradan bir on altı çıkartmam lazım. Eksi parantezini aldığım için bakın buraya bir tane on altı diyorum. Ne oldu burası? Şunu kapattım ve dx dedim. Oldu değil mi? Bakın ne oldu? Burası x eksi dördün karesi oldu. Bir tur daha düzenleyeyim bakın. sıfırdan dörde. Şöyle bakın on altı eksi bakın. Burası ne oldu? X eksi dördün karesinin karekökü çarpı dx dedim. Peki. Burada ne görüyorsunuz? Arkadaşlar burada şey görmeniz lazım bakın. Bu bir çemberin denklemi değil mi? Çemberin denklemi nasıl yazılıyordu? Bakın şöyle yapacağım. Bakın y eşittir. Bu y olarak yazacağım. Bakın kök içinde on altı eksi x eksi dördün karesi. Kapattım. Her iki tarafın karesini alıyorum bakın. Y kare eşittir on altı eksi x eksi dördün karesi. Bakın şu elemanı sağa attım. Devam ediyorum bakın. Y kare artı x eksi dördün karesi eşittir on altı değil mi? Bu ne demek arkadaşlar bakın. Burada ne? Bakın merkez noktası dörde y sıfır olduğu için sıfır. R'sinin arkadaşlar dördün karesinden yani dört. Değil mi? Bize bunları vermiş. Peki. Arkadaşlar şunu bir çizelim. Orada ne sorduğuna bakalım şimdi. Peki. Şöyle yaptım. Y dedim, X dedim. Tamam mı? Bakın. Şöyle bir tane rastgele bir şey çizeyim de. Bunu uyarlayayım. Çünkü şöyle yaptım bakın. Şunu biraz daha uzatsam. Şunu biraz daha uzattım. Bakın arkadaşlar şöyle yaptım. Burası X oldu. Şurası neymiş arkadaşlar? dörtmüş değil mi? Hmm. Peki bize ne soruyor? sıfırdan dörde bakın. Şuradan bir nokta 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 yaptım. Bakın sıfır burası. sıfırdan dörde bana bu çemberin şuradaki alanını soruyor bakın. Bakın çizince kolay bulduk. Bakın şu alanı soruyor. Peki bu alanı nasıl bulacağız? Tüm alan ne arkadaşlar? Pi çarpı r kare. E bu dörtte bir olduğu için arkadaşlar dörde böleceğim. Yani pi'yi biliyor muyuz? Pi'yi bilmiyoruz. Zaten pi cinsinden bulacağız. R'miz ne arkadaşlar? dört. on altı yaptım. Karesi olduğu için. Buradan dört geldi. Şunları arkadaşlar dört yapsam bakın dört pi'miş cevabım bakın. Tamam mı? İntegralin sonucu yani şu alanın sonucu arkadaşlar cevabımız yani dört pi diyebiliriz. Anlaştık mı? Güzel bir sorudur.
Değişken değiştirme yöntemiyle denerseniz bir patlayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz ince düşünmeniz lazım. Bütün geometrik kavramları falan biraz irdelemeniz lazım. Anlaştık mı? Hadi bakalım bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.